129 numaralı apartman karanlık ve gizemli bir atmosfere sahiptir. Bu apartmanla ilgili en yaygın söylenti 2009 yılında meydana gelen bir olaya dayanır. Söylenenlere göre apartmanın en üst katında ikamet eden iki öğrenci satanist eylem yapma kararı alır ve mumlar yakarak ayin düzenler. Bu ayin sırasında iki kız da bir şekilde hayatını kaybeder ve apartmanda deprem olur. Depremle birlikte evde bulunan eşyalar kırılarak savrulur. Kayıtlara göre o gece bölgede herhangi bir deprem yaşanmamıştır. Apartman yöneticisi bu olayın ardından kapıları kilitleyerek binadan ayrılır. Belirli bir süre sonra yine iddiaya göre binaya birkaç kişi girer ve çıktıklarında binada ağır bir koku olduğunu, camların herhangi bir eylemde bulunmamalarına rağmen kırıldığını ve duvarda semboller ve yazılar olduğunu söyler. Bununla birlikte geceleri binada hayalet gördüğünü öne sürenler de çıkmıştır.